Çok az şurayı kalınlaştırmak istiyoruz. Doğru anlamışım değil mi?
Full, evet. Selamlar. Uzun zamandır yapmak istediğim en çılgın şeyi yapacağım. Yani uzun süredir aklımda olan bir şeydi ve bugün artık bunu gerçekleştiriyoruz. Saç ve sakal ekimi işlemine gidiyorum. Burada yedi sekiz tane böyle yaklaşık firmayla görüştüm, markayla görüştüm, böyle bilgiler aldım, işte muayeneye gittim. En sonunda da Dymed Hair Clinic'e karar verdim ve şimdi oraya doğru gideceğiz. Sakal ekimi, e, kaş ekimi yapacağız. Ben iki bin on sekizde bir trafik kazası geçirmiştim. Ondan dolayı yüzümde skar izleri, yani yara izleri bulunuyordu. Kaşımın birkaç bölümü yoktu, e, trafik kazasından dolayı. Bunların tamamlanmasını yapacağız. Biraz korku, biraz heyecan var ama bakalım süreç nasıl olacak. Hep birlikte bu süreci çekeceğim ve videolayacağım ki bana da anı olarak kalsın. Bakalım sürecimiz başlıyor. Mesafe çok az kaldı. Böyle bir yedi sekiz dakika sonra klinikte olacağım. Ee, biraz heyecan arttı. Tabii biraz da korku, böyle endişe mi diyeyim artık ne var. Bunların hepsi birikiyor. Bakalım süreç nasıl geçecek benim için, neler olacak. E tabii ki de burada yaklaştıkça zaman yer böyle birazcık heyecanlı artmaya başlıyor. Ben de öyle oluyor. Şimdi bir gidelim, bir bakalım, süreçlerimizi halledelim. İşte imzalardır, kan verme sürecidir. Sonrasında alım süreci, o iğne süreci. Beni en çok korkutan zaten, e, anestezi yapılacak iğne süreci. Bunların hepsinden bahsediyor olacağım detaylı bir şekilde. Çok az bir mesafem kaldı. Şimdi onay sürecini atlattık. Onayımızı verdik, formumuzu doldurduk. Şimdi bir damar yolu açılıp kan testi verilecek ve uygun olup olmadığımız hani o tarz şeylere bakılıyor. Vallahi heyecan dorukta, heyecanlıyım. Vloglamaya çalışıyorum her anı. Bakalım sonuç, detay, her şeyi göreceğiz. Nasıl olacak? Ben de şimdiden çok merak ediyorum. Kalbim küt küt atıyor. Çünkü ilk defa böyle bir işlem yaptıracağım. Ee, bilmediğim bir şey. Sadece gördüğüm, duyduğum ve izlediğim kadarıyla biliyorum.
Artık sürecimiz başlıyor. Neler olacağını göreceğiz. Şimdi kan verme sürecimizi hallettik. Evet, üstümüzü de giydim. İçeride zaten o detayları da çektirmeye çalıştım. Şimdi birazdan alım sürecine geçeceğim. Alımlarımız başlayacak. Sonrasında da işte alım bittikten sonra ekim sürecine geçeceğiz. Kan verme sürecinde problem yok. İçeride çok rahatlattılar beni sağ olsunlar. İşte acı vesaire bir şey olmayacağına dair. O süreci ben size detaylı olarak anlatacağım ama merak etmeyin. Şu anda bekliyoruz. Birazdan alım sürecine geçiyorum. Ee, bıyık olarak da yani kalın bıyık istiyorum. Hani onu...
Bıyığı birlikte çizeceğiz. Şimdi değil.
Tamam.
Ee, kısaltıp oradan kökleri alacağız. İkinci aşama saç çiz şey sakal çizgini çizeceğiz. Sık bir sakal istediğim için, yani sakalın hiç yok değil ama tahminen yine bir üç bin üç bin beş yüz rahat gidecek. Önce alımını yapacağız, sonra planlamını. De, e, aynı, zaten aynı saçtan alacağız ama saç şey kaş ekimi e, kaşlar ikili üçlü olmadığı için birli grefleri ayıracağız.
Kaş olarak peki? Kaş ekiminde.
Özellikle daha ince ve e, tekli grefleri ekleyeceğiz.
Hı hı.
Eğer yoksa onu abestantla kesip biz tekli hale getiriyoruz zaten. E, kaşa tekliler ekilecek. D H I'le aynı şekilde yüze de D H I tekniğiyle çiftler. Şu bıyık kısmı, yüz kısmı uyuşturma işlemi kaşta dahil ikinci aşamada olacak. Şimdi sadece döner alanını uyuşturup köklerini alacağız.
Peki.
Heyecanlısın.
Heyecanlıyım. Sonucu çok merak ediyorum.
<laughs> Güzel olacak.
Ne olacak bakalım.
Senin zaten sakalın hiç yok değil.
İnşallah. Evet.
Biz sıfır sakalı bile senin istediğin hale getirdik.
Evet. <laughs>
Bu sakalların arasına sıklaştırma yapıp dediğin gibi biraz da bıyığını kalınlaştıracağız.
Evet.
Çok da güzel olur.
İnşallah hocam.
Sadece birkaç dakika sabredeceğiz anestezi sırasında.
İnşallah. Biliyorum normalde almıyorsun.
Opera... <laughs> Evet, almıyoruz. Burayı mı alalım be beyefendi?
Hani biraz Evet hocam.
Kaza geçirmiş. Kaşlarında o yüzden skarları var. Hatta sakal aralarında da. altı aydan sonra bitti.
Değil mi?
Çünkü sakalları altıncı yedinci ayda oturdu. <clears throat> Tamam dedi artık. Şu an senin en az üç katın kadar.
Benim Allah'tan biraz daha var.
Senin bir de var. Onun yoktu yani.
Olmasa daha kötüydü. Şimdi daha da iyi olacak. İşte hedefim o.
Çok da evet evet.
Kaşlarımı da çok hani beni özgüvensiz yapıyordu. Düzelecek yani o şeyden sonra.
Düzelecek, düzelecek. Onları zaten birlikte planlayacağız.
Komple yerleştirelim. Biraz uzaklaştıracağım.
Tamamdır.
Evet.
Bir saniye, bir saniye.
Yani şu sektörde gezmediğimiz branş kalmadı.
Doğru.
Tabii.
Yani ufak bir sıklaştırma olacak. Böyle bomboş durmayacak. Çok sık da olmayacak. Yoksa doğal durmaz. Bayan olsan çok sık ekilir kaş. Ama erkek olduğun için onu çok doğru bulmuyorum. Bunu da zaten şurayı alttan sileceğim bir tek. Yani şu skarları, bak şu çizginin altı değil, şurasını söylüyorum.
Hı hı.
Burası doldurulacak. Şurada bir skarın var ve şu ortası. Çizgiyi genişletmeyi önermem.
Çizgiden üstü.
Evet.
Su bir daha içtiği zaman pipetle getirin. Böyle rahat. Pipeti ağzıma alamam şu an, sıkamam.
Hmm, doğru. Dudakların üstü uyuşuyor ya. Şey.
Ekim sürecimiz tamamlandı. Şu anda birazcık uyuşukluk var ama hiçbir acı hissetmiyorum. Ee, eve doğru geçiyorum. Vallahi güzeldi. Sürecin hepsini anlatacağım sizlere. Birazcık uyuşukluk geçsin. Uyuşukluk geçtikten sonra daha iyi konuşmaya başladığımda en iyi şekilde tüm bilgileri, tüm süreci aktarmış olacağım. Şimdi asansörden çıktık, arabaya biniyoruz ve artık evimizin yolunu tutalım. Birazcık uyuyalım, biraz dinlenelim. Bir hafta içinde zaten normale tamamen döneriz. Dostlar yavaş yavaş uyuşma geçmeye başladı. Şu anda ev yolundayım. Trafiğe girdik. Eve gittiğimde dinleneceğim direkt. Belki bir ufak bir çorba içerim. Ee, onun sonrasında yarın ilk yıkama için kliniğe geleceğiz. İlk yıkamayı yapacaklar. Sonra benim nasıl yıkama yapacağımı tarif edecekler. Süreç güzel geçti. Hiçbir ağrısızım yok. Tabii ki de ağrı kesici çıkmadan oradan verdiler bana hap olarak. İçtim onu. Şu anda problem olmadan evime gidiyorum. Ee, bakalım süreç nasıl ilerleyecek? Ne kadar şişliğimiz olacak? Ne kadar ödemimiz olacak? Bunları sizler de ben de hep birlikte görmüş olacağız. Şimdilik videoyu kapatıyorum. Yarın ilk günden başlatacağım videoyu ve yıkama nasıl oluyor onu da göstereceğim. Anda ilk yıkama ve bandaj sürecimizi bitirdik. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir şey yok. Şöyle arkamı da göstereyim sizlere. Batikonumuz sürüldü. Gerekli e, işlemler yapıldı. Şimdi artık yedi ile on gün arasında kabuk dökme işlemine geleceğim. O süre zarfında da kendimi evde yıkayacağım. Ben size süreçleri evde detaylı bir şekilde anlatıyor olacağım. Dostlar selamlar. Sakal ekimimin üçüncü günündeyiz ve evde bir video başlatmak istedim. Şu anda şişlikler, ödemler yavaş yavaş azalıyor. Üçüncü gündeyim. Herhangi bir problemim, bir ağrım, sızım yok. Arkamdaki şişlik, dönör alanındaki şişlik inmeye başladı. Yüzümdeki şişlik de inmeye başladı.
İlk gün zaten ekildikten sonra eve geldim, dinlendim. İkinci gün bandajlarımı çıkartmaya ve ilk yıkamayı yapmak için kliniğe gittim. Zaten orada bir video almıştım sizler için. Bu da üçüncü gün. İlk, ikinci gün zaten eve geldikten sonra akşam saatlerinde yatmadan köpük veriyorlar. Onunla yüzünüzü sürüyorsunuz. Bir yirmi dakika, yarım saat bekledikten sonra taziksiz suyla böyle yıkıyorsunuz ve e, o şekilde her gün yıkamanız gerekiyor. Az önce de yıkamamı yaptım. Üçüncü gün. Yani bu on gün falan devam edecek. Yüzüm kabuklanmaya başlayacak ve kabuklar onuncu günde klinikte dökülmeye başlayacak. Bu on gün olur, on bir gün olur, on iki gün olur. Bunu her gün fotoğraf atıyorum kliniğe. Ve onlar bana kendisi şu gün gel diye bilgi verecekler. Süreçle ilgili herhangi bir problem yaşamadım. İlk ektireceğim gün o kadar böyle heyecanım, korkum vardı ki ama hiç hani tahmin ettiğimden daha da düşük bir seviyedeydi acı. Size şöyle acı ile ilgili şöyle bir bilgi vereyim öncelikle. Çene kısmınız, dudak, dudağın orta kısmı diğer yerlere göre acıyor. Saç ekimi inanılmaz kolaydı. Yani aslında inanılmaz kolay olacaktır. Çünkü yüz daha hassas bir bölge ve e, sakal alanı biraz daha kalın bir deri. İşte çok böyle ben arkamda e, anestezi yapılırken hiç hissetmedim. Sadece şu kısımlarda, kulağın üstündeki kısımlarda, foil kısımlarında birazcık böyle acı hissediyorsunuz ama ben şu acıyı nasıl tarif edeyim size? Böyle iğneyi vurduğunda beş dakika boyunca yanacağını zannediyordum. Öyle videolarda herkes söylüyor. Bayağı korkmuştum. Ama nasıl biliyor musunuz? İğneyi vuruyor, eliyle böyle dokunuyor, o acı geçiyor. İğneyi vuruyor, eliyle dokunuyor, acı geçiyor. Yani iğneyi nereye vurursa vursun, eliyle bir kere dokunması yeter, direkt acı geçiyor. Zaten iğneyi sokarken acı hissetmiyorsunuz. Çekerken içerisindeki anesteziyi size vermeye başlıyorlar ve orada birazcık yanma oluyor ama dediğim gibi verdikten sonra hemen dokunuyor, acı geçiyor. Ama dudağın orta kısmı, çene kısmı yani diğerlerine göre biraz daha acıyor. Hele kaş kısmı, kaş yani benim en favorimdi. Kaş da ektirdim ben. Kazadan dolayı zaten bunları yaptırdım. Kazada kaşlarımın uç kısımları gitmişti, kesikti. Yüzümde skar izleri vardı, kesik izleri. Onları kapatmak istedim ve dedim ki bunları yapıyorken bıyığımı da biraz kalınlaştırayım ve sakallarım da seyrekti. Bunlara da hani doldurma işlemi yapalım. Yani acı, inanın bana, ben bu hani o kadar fazla olacağını tahmin ediyordum ki yani inanılmaz rahat geçti. Belki benim acı eşiğim yüksektir bilmiyorum ama hani böyle iğne görmeye bile dayanabilecek bir insan değilim ki kazadan sonra birçok sürecim oldu böyle. Yaklaşık iki bin on sekizde yapmıştım trafik kazasını ve kötü bir süreçti.
Ama o kadar inanılmaz rahat geçti ki sizlere zaten her gün böyle kendimi fotoğraflıyorum. on gün boyunca bu e, süreci çekeceğim. Yani şuna emin olabilirsiniz. Belki de on yerle görüştüm. Herkes yaparız, hallederiz, ederiz. Bunlar beni tereddütte bırakıyordu. Dymed'le görüştükten sonra hani bir şeyin yapılabileceği bir şey var, yapılamayacağı şeyler var. Yapabileceklerini, elinden geldiklerini anlattılar ve ikna oldum. İlgi alaka da iyi. Ben gerçekten iyi bir seçim yaptığımı düşünüyorum. Ve süreçle ilgili korkunuz varsa evet o korku içinizde olacak, heyecan da olacak ama inanın hani çok rahatlıyorsunuz. Yani başladığınızda diyorsunuz ki ha bu muymuş? Evet bir acı çekeceksiniz ama öyle ağam şaham yüksek bir acı değil yani böyle iğnenin girdiği yerde iki saniye, üç saniye, beş saniye acı çekiyorsunuz. O dokunduğunda bitiyor. Bu süreci atlattıktan sonra zaten her şey çok kolay. Arkamdaki donör alanının şişliği inmeye başladı. Şu an rahat bir şekilde e, kafamı koyabiliyorum. Hiçbir acı yok. Zaten ilk günde yoktu bandajlıyken. Onun dışında yüzümde sadece böyle hafif şişlikler var ve birazcık kalıp tutmuş gibi düşünün. Hani böyle kalıplaşmış böyle bir e, yüz hattınız oluyor. Ve bu da on güne kadar zaten geçiyor. Bunu videolarda göstereceğim sizlere. Son zaten bir muhtemelen sekizinci dokuzuncu günde böyle bir kısa bir video çekerim evde. Sonra klinikte yıkama işlemi, kabuk dökme işlemi ve kapanışı yapacağım sizlerle birlikte. Şu anda en zorlandığım kısmı söyleyeyim size. Düz yatmak inanılmaz beni zorluyor. Yani şöyle uyumak, ya ameliyatı işte süreci her şeyi geçin, en zorladığım kısım, en zorlandığım kısım buydu. Bugün üçüncü gün, yedi veya sekizinci gün tekrardan böyle kısa ama bir iki dakikalık bir video çekeceğim. Sakal ekimimin sekizinci gününden merhabalar. Şimdi size birkaç bu geçen süreci anlatacağım hemen. Öncelikle dediğim gibi ağrı, sızı hiçbir şekilde yaşamadım. Sadece düz yatmak gerçekten çok zorlayıcı bir durum ve kaşıntılar dördüncü beşinci günden sonra başlıyor ve bu da sizi çok zorluyor. Yani şu anda bile kaşınıyor ve böyle ufak ufak ancak dokunabiliyorsunuz. Kaşıyamadığınız için böyle tatlı bir kaşıntı oluyor, yani böyle yırtmak istiyorsunuz bazen yüzünüzü ama suyla yüzünüzü nemlendirdiğinizde yani kaşıntı bir süre geçiyor, sonra tekrardan başlıyor. Gelelim döner alanıma. Döner alanım iyice kabuklandı. Şu kısımlar, arka kısım, işte bu taraf ve bunlar işte kantron yağı sürüp biraz masaj yapmanız gerekiyor. Ve bu süreçte o masaj yaparak kabuklar da dökülmeye başlıyor. Ve size verdikleri şampuanla birlikte kafanızı yıkarken oraya gene ben masaj yapıyorum yıkarken ve kabukların yavaş yavaş döküldüğünü fark ediyorum. Ama şuralarda mesela hala var. Bunları böyle hafifçe masaj yaparak ve ben genelde havluyu böyle hani saçımı kurularken yavaşça havluyla böyle masaj yapıyorum. Gene o da dökmesine yarıyor. Yüzüme hiçbir şekilde ellemiyorum. Yüzümü köpükle yıkıyorum ve bir köpüğü sürdükten sonra yarım saate yakın yüzümde duruyor ve o da kaşıntı yapıyor bu arada. Sonrasında yıkadığınızda bayağı bir rahatlıyorsunuz.
Şimdi kliniğe iki gün sonra gideceğim ve bu yüzümdeki kabuklar dökülecek ve artık bu Recep İvedik e, görünümünden çıkacağım. Sonrasında artık normal sakal formuna geçecek ve inşallah iki üç ay, üç buçuk ay içerisinde de tamamen uzamaya başlayıp normal bir sakal formunda ilerleyeceğiz. İki gün kaldı. İkinci yani onuncu günün sonunda gidip kliniğe onuncu günde artık kabuklarımı dökeceğim ve sokağa çıkmaya başlayacağım. Biraz daha hayatım normale dönecek. Evet, o beklenen gün geldi. Kabuk dökmeye gidiyoruz. Güneş gözlüğü ve şapka taktım çünkü güneş var dışarıda. Şimdi aracın yanına gidelim. Hemen yola çıkmam lazım. Şimdi araçtayım. Köprüye bağlanacağım birazdan ve gidiyorum. Bakalım ne kadar sürecek. Bayağı da güneş var ve üstümdeki de yakıyor beni birazcık. Terlemeye başladım bile. Klimayı o yüzden birazcık köklüyorum. Umarım hasta olmam. Zaten bir tık hasta oldum ama süreç bakalım nasıl işleyecek. Şu kabukları bir an önce dökmek, şu kaşıntıdan kurtulmak istiyorum. Sonunda köprüye çıkabildim ama felaket bir trafik vardı. Hala da var aslında. İlerler bayağı trafik. Şu anda sıcak birazcık etkilemeye başladı. Klimayı da çok açamıyorum. Yüzüme vuruyor. Şöyle görüyorsunuz köprüdeyim. Muhtemelen bir yarım saat kırk dakika sonra gelmiş olacağım. Vallahi güneş bayağı bir etkiledi beni. Şöyle söyleyeyim, bayağıdır güneşe çıkmıyordum. Şu kısımlarım birazcık yanmaya başladı. Asansörümüz niye gitmiyor? Heh, gitmeye başladı. Çok heyecanlıyım. Şu kabukları bir an önce dökmek ve normal hayatıma dönmek istiyorum. Sayılı dakikalar mı, zamanlar mı kaldı bilmiyorum. Bir çay içerim hemen içeride. Sonrasında direkt kliniğimizde döküm işlemlerimizi gerçekleştireceğiz ve altıncı kattayız. Kabuk dökme işlemimize geldik. Şimdi kabuklarımız dökülecek. Ben de süreci çok merak ediyorum. Nasıl olacak? Sizlerle birlikte ben de kabuk döküldükten sonraki süreci göreceğim. Zaten görüyorsunuz şu anda köpükler var yüzümde. Onlar yumuşatıyor. Ee, şimdi başlayacağız. Siz de bu süreci izleyeceksiniz. Ben şimdi tarayacağım. Şunu yapmak için canımı verirdim ya.
Şu an mutluluktan öleceğim. Dostlar sonunda kaşıntı hissiyatım geçti ve kabukları döktük. Zaten videoladım biliyorsunuz. Şimdi çok konuşamıyorum, yoldayım ama detayları arabaya binince mi eve geçince mi hepsini paylaşacağım. Tam süreci anlatacağım sizlere. Şu anda çok rahatım, artık yüzümü elleyebiliyorum. Normale döndüm yani. onuncu günde normale dönüyorsunuz bu şekilde. Kala ekiminin son aşamasındayız ve böyle bir dış ortamda sizlere bilgilerimi, tecrübelerimi paylaşmak istedim. Şimdi yakın bir kadrajdan zaten yüzümü, sakallarımı göstereceğim. Ben çok rahat bir şekilde geçirdim ve şu anda sakallarımın bazı yerleri dökülmeye başladı. Bugün otuz ikinci gündeyiz bu arada. Dün de P R P yaptırdım. P R P yaptırdıktan sonra herhangi bir şekilde o gün zaten saçınızı yıkamıyorsunuz. Ertesi gün, yani bugün bir banyo yaptım ve saçımı güzel bir şekilde yıkadım. P R P'de de nasıl diyeyim size, böyle yakma hissiyatı yok ama iğne birazcık böyle ufacık bir şekilde acıtıyor. Onun dışında ben gayet memnunum süreçten. Sakallarımın uzama sürecini bekleyeceğim ve bu süreci de artık sizlerle birlikte beraber takip ediyor olacağız. Şöyle yakından göstereyim size sakallarımı. Gözüküyor değil mi net olarak? Burayı da göstereyim. Kaşlar zaten ufak tefek şu uç kısımları birazcık döküldü. Biraz sakallarımın şu kısımları döküldü. E tabii ki de süreç normal çok dökülmeye gidiyor ama herkes de farklılık gösterebiliyor. Mesela ben de yüzde yirmi dökülüyor. Ahmet'te yüzde elli dökülüyor. Mehmet'te yüzde seksen dökülüyor. Bu süreci ben de aslında çok merak ediyorum nasıl olacağı ile ilgili. Ama şu anlık her şey çok iyi. Ben sürecimle ilgili inanın bunu gönülden söylüyorum. Herhangi bir problem yaşamadım. Tabii ki de dediğim gibi kaşıntılar olabiliyor. İşte böyle bekleme süreci, düz yatma süreci, bunlar yorabiliyor. Ama her güzel şeyin bir cefası oluyor ve sonrasında da sefasını sürüyoruz. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmında muhakkak sorun. Hepsini cevaplandırmaya, hepsine cevap vermeye çalışacağım ve isterseniz de ikinci bir videoyu iki üç ay sonra artık ne zamansa son sürecimle ilgili diye bir videoda çekmeyi planlıyorum. Belki bu beş ay olur, altı ay olur. Böyle bir kaba sakal olalım. Ondan sonra tekrardan muhtemelen bir video çekeceğim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınızı yöneltmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.